Burada Yahudi padişah ve vezirin Hristiyanlığı yok etmek için hile, hud'a ve desiseler kuruyorlar ya, aslında Mevlana Rahimehullah bu okuyacağımız yerde şunu anlatacak. Yani niçin bu konuya giriyor? Münasebeti kurmanız için söylüyorum. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın getirdiği din ile Hazreti İsa Aleyhisselam'ın, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ta Hazreti Adem'den beri getirilen, gönderilen dinin aynı olduğu, peygamberlerinin farklı farklı olması, ellerinde bulunan kitapların isimlerinin farklı farklı olması, bunların farklı farklı tanrılar tarafından gönderilmiş, farklı farklı dinler anlamına gelmediğini ifade etmek için şu okuyacağımız bölümü anlatıyor.
Aldatıcı çeşitli renkler vahdet küpüne daldırılınca tek renk olur. Aynı topraktan da çeşitli meyveler, bitkiler çıkar. Daha önceki hikayede geçen vezir, İsa Aleyhisselam'daki vahdeti, renk birliğini idrak edememiş ve İsa'nın mana küpündeki huydan bir huy edinememişti. Rivayete göre Hazreti İsa gençliğinde boyacılık edermiş. Boyanmak üzere getirilen elbise ve kumaşları o küpe atarmış. Elbise ve kumaş sahibi hangi rengi istiyorsa onun elbisesi yahut kumaşı istediği renge boyanırmış.
Yani normalde her küpün içinde ayrı ayrı renk var. Kumaşı onlara batırman lazım. Siyahı siyah küpe, işte kırmızı kırmızı rengin olduğu küpe batırması gerekiyordu. Hazreti İsa Aleyhisselam bir küpe batırırmış, hangi renk istersen o renk çıkarmış.
Aynı küpten istenilen çeşit çeşit renklerin çıkması Hazreti İsa'nın bir mucizesi olarak görülmekte.
Bir tarladan, aynı topraktan işte fıstık, badem, ceviz, ot, çiçek, diken her şey çıkıyor ama hepsi bir yerden çıkıyor. Farklı farklı şeylerin çıkmış olması farklı farklı kaynakları gerektirmez. Aynı şekilde de yani Hazreti İsa'nın getirdiği dindeki biraz farklı olması, Hazreti Musa'nınki farklı olması, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın zaten itikatta farklılık yoktur da amellerde farklılık olabilir. Amellerin yapılış şekillerinde bunlar farklı farklıdır diye farklı kaynaklardan geliyor anlamını çıkarmamamızın gerektiğini vurgulamak istiyorum.
Ya da peygamberlerin farklı olması, gönderilen kavmin farklı olması.
Evet, evet. Kaynakların farklılığı anlamına gelmez bu.
Aynı küpten istenilen çeşit çeşit renklerin çıkması Hazreti İsa'nın bir mucizesi olarak görülmekte, mutasavvıflara kesrette vahdeti yani çoklukta tekliği hatırlatmakta ve bu sıbgatullah, Allah boyası olarak tarif edilmektedir. Hazreti İsa'nın küpünden renk renk kumaşlar çıktığı gibi vahdet küpünden de türlü türlü renk ve şekillerde mahlukların zuhur eylemiş olması ile eşyada görülen bu kesretin yani çokluğun yegane menbaının vahdet olduğu anlatılmaktadır. Hazreti İsa'nın tertemiz mana küpünde yüz renkli elbise ışık gibi lekesiz bir hale gelir, tek renge boyanırdı. Bu tevhid, bu tek renklilik, Hakk'ı arayan kişiye usanç verecek, bıktıracak bir tek renklilik değildir. Balıkların duru su içinde tek renkli deryada hayat ve rahat buldukları gibi onlar da tek renklilikte hayat ve rahat bulurlar. Tek renkli denizlerin aksine her ne kadar karalarda kesret aleminde binlerce renk varsa da vahdet denizinin balıkları kurulukla ve çeşitli renklerle savaştadır. Vahdet denizinin balıkları hak aşığı ariflerdir. Onlar vahdet deryasına dalmışlardır. Renklerden, şekil ve suret aleminden, çokluk aleminin kuruluğundan kurtulmuşlar, Allah aşkından başkasını bilmezler.
Arif billah kişiler sadece Allahu Teala ile ilgileniyorlar, marifetullah'la alakalı. Diğer insanlar her şeyle ilgileniyorlar. Yani bu insana aslında usanç vermez mi? Değil mi? Bunu arif billah kişiyi balığa benzetiyor. Sadece Allahu Teala ile alakalı bir yaşam kurması, hayatını ona odaklamasını da o balığın içinde yaşadığı deryaya, suya benzetiyor. Renksizlik içerisinde ve ondan asla bıkıp usanmıyor. Balık sudan usanır mı? Tek bir suyla alakalıdır yaşantısı. Onun içine gark olmuştur. Ama ona sıkıntı vermez, tat ve lezzet verir, kuruluktan korkar. Suyun içinden çıkmaktan korkar. Ama dış alemde kesret var. Dünyada karaya çıktığın zaman çiçeklerle muhatap oluyorsun, ağaçlarla muhatap oluyorsun, hayvanatla muhatap oluyorsun, insanlarla muhatap oluyorsun. Ama denize girdiğin zaman tek muhatabın derya, su.
Örnek olarak söylediğimiz balık kimdir, deniz nedir ki o büyükler büyüğüne, o padişaha benzesin? Varlık alemindeki yüz binlerce deniz, yüz binlerce balık o kerem ve lütuf sahibinin huzurunda secdeye kapanır.
Bu örnekler anlamayı kolaylaştırmak içindir. Yani orada denizi Allahu Teala'ya benzetiyor ya, haşa deniz nedir ki biz Allahu Teala'ya benzetelim, konuyu anlayalım diye bunu söylüyoruz diyor.
Benzetilen şeyle benzeyen aynı olmaz. Ali aslan gibidir dendiği zaman yiğit birisidir ama aslan kadar da güçlü ve cesur değildir. Fakat o sadece bir benzetmedir. Biz de diyor burada deryayı marifetullah'a gark olmuş insanın balığa benzetiyoruz. O deryayı Allahu Zülcelal'e benzetiyoruz. Ama bu biz haşa onu ona eşleme anlamında değildir. Çünkü bütün mahlukat zaten Allahu Teala'nın yaratmasıdır. O ise Halık'tır, yaratıcıdır.
Ne kadar kerem yağmuru, lütuf yağmuru yağdı da onun feyziyle denizler inciler saçan bir hale geldi. Hakk'ın ne kadar kerem güneşi parladı da bulutlar, denizler ondan cömertlik öğrendi. Suya ve toprağa ilahi ilmin ışığı vurdu da yeryüzü tohumu kabul eder hale geldi. Toprak emindir. Ona her ne ekersen hainlik etmez. Ektiğini fazlasıyla biçersin.
Burada da şunu işaret ediyor. Aslında normalde biz aciz birinin elinde çok büyük harikalar görürsek onun arka planda bir şey vardır diye düşünürüz. Diyelim ki on beş on altı yaşında bir gencimiz gitmiş altına bir Mercedes sıfır araba almış. Arabamı beğendiniz mi falan dese ne deriz? Oğlum bunu nereden aldın der değil mi babası? Hemen arka planda bir güç arar. Çünkü fakirdir, bir şey yok. Biliyor kendi çocuğunun bir şeye muktedir olmadığını. Halbuki bu mantığı her hususta kullanmamız gerekiyor. Burada dikkatimizi oraya çekiyor. Yani yağmur yağıyor. Ey kurban olduğum Allah, ne kadar lütfetmişsin ki ona, o buluta Allah ne kadar rahmetiyle tecelli etmiş ki bizi suluyor. Bulut bize yağmur verdi, su verdi diye düşünmememiz lazım. Çünkü aciz bir varlıktır değil mi bulut? Veya güneş şu kadar e, kainata faydası var. Güneşe onu nasıl Allahu Teala lütfetmiş? Veyahut da toprak şu kadar işe yarıyor değil mi? Bunları bu işin uzmanları kitaplarında tafsilatıyla anlatıyor. Güneşin faydalarını, bulutun faydalarını, nasıl yağmur yağdığını, nasıl kainatı aydınlattığını, nasıl ısıttığını, toprağın nasıl işte meyve verdiğini, bitkileri bitirdiğini. Bizim burada bakış açımızı değiştiriyor Mevlana Hazretleri. Dikkatimizi çekiyor bir hakikate. Benim sadık yarım kara topraktır yerine diyeceğiz ki sadık yarimiz olan Allah kara toprağına kadar güç vermiş. Onun aciz olduğunu bileceğiz ve o yaptığı toprağın yaptığı olağanüstü Gerçekleştirdiği işlerin arka planında Allahu Teala'nın olduğunu, büyük bir gücün olduğunu düşüneceğiz.
Toprak bu eminlik vasfını ilahi adalet güneşinin üzerine doğması yüzünden kazanmıştır. Bahar mevsimi Hakk'ın fermanını getirmedikçe toprak içindeki sırları açığa vurmaz. Lütuflar, iyilikler sahibi olan Allah öyle cömert bir vericidir ki bu haberleri anlamak ve bu kadar doğru ve emin olmak vasfını cansız sandığımız toprağa bile vermiştir.
Toprak emindir, en güvenilir varlıklardan birisi değil mi? Ektiğin buğdanın tohumunu, arpanın tohumunu, nohudun tohumunu saklıyor ve fazlasıyla sana yeniden iade ediyor. Hiçbirini yemiyor, yutmuyor. Ama işte bunu yaptıran kim? Gözü yok, kulağı yok, aklı yok bu toprağın nasıl yaptığına inanabiliriz. Bir çocuğun gözü var, kulağı var, eli var, kendine göre kudreti var, para kazanma imkanı var ama biliyoruz o çocuk o biraz önceki örnekte Mercedes arabayı alamaz. Hemen arkasında bir güç arıyoruz. Kim verdi sana? Nasıl aldın? Toprağa da aynı soruyu sormamız gerekir. Ey toprak, bu kadar olağanüstü olayları sen gerçekleştirdin. İnsan toprakla kıyas edilebilir mi? İnsan daha güçlüdür, daha akıllıdır, daha zeki ama toprağın yaptığını yapamıyor. Yapamıyor, o zaman sormamız lazım. Ben yapamıyorum, ey toprak sen nasıl yapıyorsun? Demek ki onun arkasında bir güç vardır dememiz gerekiyor. Baba diyor ki ben bu Mercedes arabayı alamam, sen nasıl alıyorsun? Ben alamadığıma göre sen de alamazsın. Dolayısıyla bunun arka planda bir, bir iş var. Şüphelenmemiz lazım. Biz her şeyden şüpheleniyoruz ama şüphe edeceğimiz şeylerden şüphelenmiyoruz. Oldu bitti diyoruz. Toprak verdi, bulut yağmuru yağdırdı, güneş ısıttı. Bunları yaptıran kim? Arka planda kim var? Büyük bir güç var. Onu düşünmüyoruz. Bakın küçük bir devlet güçsüzdür falandır diye düşünüyorsun. Bakıyorsun hiç tahmin etmediğin savaşlarda etkinlikler gösterdiği zaman bunu kuvvetli bir devlet destekliyor diyorsunuz değil mi?
Evet.
Suriye'nin arkasında şu anda mesela Rusya var, İran var falan. Hemen herkes şüphe. Çünkü Suriye'nin normal gücü bu kadar değildi. Bir işler yapıyorsa arka planda bir kuvvet vardır. Aynı şey kainat hakkında da öyledir. Toprak bir iş yapıyorsa, güneş bir iş yapıyorsa, bulut bir iş yapıyorsa bunlar aciz varlıklar olduğuna göre bunun arka planında büyük bir kudret vardır. O da Allahu Zülcelal'dir.
O cemaliyle, fazl-ı ihsanı ile nice cansızları kendinden haberdar ederken, celaliyle, kahriyle nice akıllı insanları kör eder, onlara hakikati göstermez.
Bugün ilim ispat etmiştir ki, cansız sandığımız ve cemadat, cansızlar diye adlandırdığımız varlıkları Cenab-ı Hak kendinden haberdar etmiştir de bu yüzden onların kendilerine has hareketleri, yaşantıları var. Topraktaki esrar, bitkilerin ve hayvanların hususiyetleri insanı hayrette bırakır. Çiçeklerin bazı ellerden hoşlandıklarını bilginler haber veriyorlar. Ustuni Hannane, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan ayrı düşünce ağlamaya, feryat etmeye başlamıştı. Bu sebeple Hazreti Mevlana, ey insanoğlu sen odundan da aşağı mısın? Kendine gel, kendine gel diye buyurmuştur. Bütün varlıklar ondan haberdar iken eşref-i mahluk olan insanın hakikatlerden haberdar olmaması büyük bir talihsizliktir. Bu da Cenab-ı Hakk'ın Celal isminin tecellisiyle olduğundan bu hususta biz aciz insanlar ne söyleyebiliriz?
Allahu Teala'nın celal ve cemal esmaları, celaliyle, kahriyle nice akıllı insanların gözünü görmez, kendini tanıtmaz ediyor Allahu Teala. Adam profesördür, bilmem kaç dil biliyordur filan. Ama ona Allahu Teala cemaliyle değil de celaliyle tecelli ediyor. Tabi bunun da hikmeti vardır, sebebi vardır. O ona layık değildir ya büyük bir suç işlemiştir. O kadar akıllı adamları Allahu Teala kendini görmez ediyor. Bazen de cemaliyle tecelli ediyor. Cansız varlıklar bile Allahu Teala'yı tesbih ediyor. Ve min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Hiçbir şey yoktur ki Allahu Teala'yı tesbih ve tahmid etmesin. Ha burada demek ki Allah cemaliyle tecelli etmiş. Cansıza bile Allahu Teala'yı tesbih ve tahmid ettiriyor. Dolayısıyla Allahu Teala inşallah celaliyle değil de bizlere cemaliyle tecelli etsin diyoruz.
Hakk'ın esrarını anlamaya, onun sanatı ve kudreti karşısında hayran olmaya, coşmaya ne canda ne gönülde takat vardır. Canın ve gönlün anlayamadığı bu sırları kime söyleyeyim? Dünyada bu hakikatleri anlayacak kabiliyette bir tek kulak yoktur. Nerede dinlediği hakikatleri anlayacak kabiliyette bir kulak bulunduysa, o kulak Allah'ın inayetiyle göz olmuş, hakikatleri görmüştür. Nerede bir taş bulunduysa Hakk'ın lütfu ile yeşim taşı olmuştur. Allah kimyayı meydana getirmiştir. Onun gücüne, kudretine karşı kimyanın ne önemi vardır? Allah peygamberlerine mucizeler ihsan etmiştir. Mucizeler sihirbazların yaptıkları ile bir olabilir mi? Kimya, gümüş, bakır ve daha başka madenleri eritip iksir denilen ve ne olduğu bilinmeyen bir şeyi de katarak altın yapma sanatı.
Fakat asıl kimya, gönülleri ayarı tam altın hale getiren velilerin nazarıdır. Onların tasarrufudur. Bu nazar insanı kusurlarından arındırır, süfli duyguların tahakkümünden kurtarır, yüceltir. Hakkı layığıyla övebilmekten acizim. Bu husustaki aczimi idrak ederek övgüyü terk etmem lazımdır. Çünkü övgüde bulunuşum benim varlığımın delilidir. Varlık ise büyük bir hatadır. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, Ya Rabbi ben sana layık methü senayı yapamam. Sen zatını nasıl sena etmiş isen öylesin diye dua ettiği gibi İbn Sina da Allah'ım seni vasfedenler senin sıfatından aciz kalırlar demiştir. Hakk'ın varlığı karşısında kendimizi yok saymamız gerekir. Onun varlığı karşısında bizim varlığımız nedir? Yaslara bürünmüş, etrafını göremeyen bir kör.
Vahdet-i vücut falan diyorlar ya. İşte bunların anlayışı bu. Hakkın varlığı karşısında kendimizi yok saymamız gerekir. Aslında var mıyız? Varız ama Allah-u Teala varlığının karşısında var değiliz. Mesela alim bir insandır, ilmi vardır ama çok büyük bir alim gelirse bir soru sorsalar estağfurullah'tır, hocamız vardır, onun yanında bizim ilmimiz yoktur filan gibi, değil mi? O anlamda Allah-u Teala'nın varlığının karşısında hiçbir varlık varsayılmaz. Çünkü bütün varlığı onun emrine bağlıdır. O izin verdiği müddetçe varsın. Ömrünü bitirdiği zaman bittin sen. Bir saniye önce vardın, bir saniye sonra yoksun. Bu kadar basit senin varlığın. O derece ki yok denecek derecede Allah-u Teala'nın varlığını düşünürsen diğer varlıkların hiçbirinin sanki yokmuş gibi olduğunu görürsün. Allah-u Teala'nın varlığını bilmeyen kendi kendini var zanneder. Şimdi adam eskiden eğitim seviyesi çok çok düşükmüş. Anlatıyorlar köylüler. Bir tane adam ilkokul üçe kadar okumuş. Herkes derlerdi üçe kadar okumuş adam derlerdi diyorlar. Yani onu çok büyük tahsilli olarak görürlerdi. Mesela bir tanesi vardı, ben bir köyde imamlık yaptım. Adam Kuran okumayı biliyor. Türkçeyi de işte aradan öğrenmiş. Herkes ona o kadar büyük bir saygı göstermiş ki eskiden ya her iki yazıyı da okuyabiliyor derlermiş. Her iki yazıyı okuyor. O, o, o falan. Çok büyük bir alimmiş gibi falan görüyorlardı. Sonra işte insanlar Arapça öğrendiler, tefsir, hadis, fıkıh falan deyince adam sanki hiç yokmuş gibi oldu. Yıldızlar gibi güneş doğduğu zaman yıldız kaybolup gitmiyor, var ama yok gibi. Bizlerin de varlığımız, bütün mahlukatın varlığı Allah-u Teala'nın varlığına, ilmi Allah-u Teala'nın ilmine, kudreti Allah-u Teala'nın kudretine mukayese edilirse Ne varlığı kalır insanın, ne ilmi kalır insanın, ne kudreti kalır.
Eğer varlığımız kör olmasaydı, idrak sahibi olsaydı da onun gerçek varlık güneşinin hararetini tanıyabilseydi, onun gücünü, kuvvetini görebilseydi, o güce kuvvete tahammül edemez, erir yok olurdu. Yaslara bürünmüş, etrafını göremeyen kör varlık, bu hayal aleminde hiç buz gibi donup kalır mıydı? Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri, yaratılmış yaradana yaklaşınca eseri kalmaz demiştir.
Kadim olan Allah'a hadis olan insan yaklaşırsa eseri kalmaz. Denize düşen bir damla suyun eseri kalır mı diyor. Bir damla su var değil mi? Denizin içine atıldığı zaman kaybolur gider, eseri kalmaz. İnsan da Allah-u Teala karşısında sıfırdır.
Hocam o zaman vahdet-i vücudu işte kabul etmeyenler ya da o ayrı bir makam ki ona ulaşamayanlar deryadan kendini ayrı zannediyor. Yani ayrı mı da ayrı da diyemeyiz.
Şimdi güya kabul etmeyenler şöyle, Allah-u Teala insanı yarattım diyor. İnsan diye bir varlıktan bahsediyor falan diyorlar. Ağaç var, çiçek var, bunlar nasıl inkar edebilirsin? Bunlar aslında inkar edilmiyor da Allah-u Teala'nın varlığı karşısında hiçbir şey değildir diyoruz. Fakat vahdet vücut normalde tasavvufta da zirve bir makam değildir. Daha geri bir makamdır. İmam Rabbani gibi zatlar bunu bu şekilde ifade etmişler. Vahdet-i vücut diyor makamına gelmiş olan insan her şeyde Allah-u Teala'nın kudretini, güzelliğini, yüceliğini görünce oranın varılabilecek en büyük zirve olduğunu zannederler. Oraya takılır kalırlar. Şimdi şöyle söyleyelim. Adam denizi görmek istiyor. Diyelim Mersin'e gidecek, adam Akdeniz'i görecek. Vahdet vücut ise o yolculuktaki gördüğü şeylere takılıp kalmak gibi. Adana'da hangi ırmak var? Seyhan. Ben kendimden örnek vereyim, konu iyi anlaşılsın diye. Ben çocukken deniz görmemiştim. İlkokul ikiye mi üçe mi ne gidiyordum. Öğretmenimiz de işte anlattı, deniz böyle uçsuz bucaksızdır, şöyle geniş sudur falan. Yolda otobüste giderken gözümü açtım, Seyhan nehrini gördüm. Uyumuşum. Üf dedim kendi kendime. Öğretmen ne kadar çok sular var, ne kadar geniş falan dediğinde ne kadar büyükmüş deniz dedim kendi kendime. <laughs> Halbuki babam da dedi daha bu nehir oğlum dedi. Deniz ileride, sonra göreceksin. Yani vahdet vücut da öyledir. Adam dereyi gördün mü hiç görmemiş ya. Oo ne kadar büyük bir denize ulaştım diyor. Yolda takılıp kalıyor. Tabii bu işler bizim seviyemizin üzerinde de. Büyük zatlar müritlerini böyle çok vahdet-i vücut kapılarını açmamışlar. İlerleyemezler diye. Çünkü vahdet-i vücut En geniş, büyük bir bahçeye gideceksin. Ama adam daha önce çiçek falan görmemiş ya. iki üç tane çiçek gördüm, oraya takılıp kalıyor. Oradan öte gitmek istemiyor. Ona da benzetiyorlar. O yüzden yolculukta gözün kapa, son durakta in diyorlar. Yoksa sağda soldaki yeşillikler, çiçekleri gördün mü? Onu şey zannedersin. Varılacak en büyük hedef, menzilime ulaştım zannedersin diyorlar.
Hocam bu vahdeti vücudu kabul etmeyenler derya var diyor, kendine de çöp diyor o zaman. Deryanın üzerinde geziyor. Ama vahdeti vücudu kabul edenler kendini o deryadan bir damla görüp o deryada kayboluyor. Bütün peygamberler başka başka devirlerde insanlara doğru yolu göstermek için Hak tarafından gönderilmiştir. Biz onları ve getirdiklerini birbirinden ayırt etmeyiz. Bir yere görünüşte şekil ve suret bakımından her biri öbüründen ayrı on tane mum getirseler, sen yüzünü mumların aydınlattığı yere çevirirsen, bu on mumun her birinin nurunu öbürünün nurundan ayırt etmek imkansızdır.
on tane mum varsa on da ayrı ayrı nuru vardır. Bu on tane peygamber gibi düşünün. Hepsi insanlara nur getirmiştir. Hazreti Adem'i de kabul ediyoruz. Hazreti İsa'yı da kabul ediyoruz. Hazreti Musa'yı da kabul ediyoruz. Değil mi? Hepsi peygamber olma açısından la nuferriku beyne ahadin min rusulih. Resuller arasında biz tefrika yapmayız. Ayrım gözetmeyiz peygamber olarak. Ve minhum men kellemallah ve rafa'a ba'dahum derecat. Allah ama bazısıyla konuşmuş, bazılarının da derecesi daha yüksek yapmıştır. Dereceleri farklıdır. Mesela beş tane ulul azim peygamber vardır. Bunlar diğer peygamberlerden üstündür. Bu beş tanenin içinden de en üstün olan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. Ama hepsi birer mumdur, ışık yakmış insanları aydınlatmışlardır.
Eğer sen yüz tane elma, yüz tane de ayvayı sayarak bir yere toplar, sonra bunların hepsini sıkar, sularını çıkarırsan yüz sayısı kalmaz, hepsi de bir olur. Manalarda bölüm, sayı yoktur. Manalarda ayırt ediş, tek tek sayış olamaz. Dostun dostlarla buluşması hoştur. Sen de manayı yakala, eteğinden tut, suret, görünüş inatçıdır, serkeştir. İnatçı sureti, görünüşü eziyetle, riyazetle erit ki, onun altında gizlenmiş bulunan vahdet hazinesini görebilesin. Sen o inatçı sureti eritmez isen, kulu kölesi olduğun Allah inayetiyle, merhametiyle onu eritir.
Ey hak aşığı! Sen dini ve insani vazifelerini yap. Gönül gözüm açılmadı, kesret görüşünden kurtulamadım diye ümitsiz olma. Esirgeyen ve acıyan Allah hiç ummadığın bir zamanda surete şekle bağlılığı senden giderecektir. Bu baş gözüyle o görünmez ancak gönül gözüyle hissedilir. Çünkü o hem kendini gönüllere gösterir hem de dervişin dünyevi hadiselerle yırtılmış olan gönül hırkasını diker de onu aşk ve irfan yoluna düşürür. Mutezile inancında olanlar Allah'ı görmenin imkansız olduğuna inanırken sünnet ehli Peygamberimizin ayın on dördüncü gecesi ayı semada gördüğünüz gibi Rabbinizi göreceksiniz hadisine göre Hakk'ı görmenin mümkün olduğu kanaatindadırlar. Hak kendi aşıklarına kendini müşahede etme lütfunda bulunur da böylece haktan ayrı düşmenin verdiği ümitsizliği, kalp kırıklığını giderir, onların gönül yaralarını tedavi eder. Ezeli inayetiyle ona yardım eder. Biz bütün kainata tek bir cevher halinde yayılmıştık. Orada hepimiz de başsızdık, ayaksızdık. Ezelde bütün ruhların bir kaynaktan geldiklerini anlatmak için Hazreti Mevlana'nın tek bir cevher halinde yayılmıştık diye buyurması, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın şu mealdeki bir hadisinden mülhemdir. Allah'ın ilk yarattığı beyaz bir inciydi. Bu beyaz inciye hakikati Muhammediye deniliyor. Ruhların ruhu, nurların nuru, aklı kül, kalemi kül, kalemi alada tabir ediliyor. Bu cevher bileşik olmayan bir cevherdi. Mahlukların hepsi bundan yaratıldı. Bütün yaratıklar bu cevherde elsiz, ayaksız ve birbirinden farksız bir halde bulunuyordu. Bu alemde görülen bölünmeler, tefrikalar, imtiyazlar o alemde yoktu. Biz o alemde ehadiyet mertebesinde güneş gibi her tarafa nur saçan bir cevherdik. Su gibi berrak ve saf bir halde bulunuyorduk. Cenab-ı Hakk'ın gayb-ı mutlağın meydana çıkmayan, belirmeyen ilk zuhur mertebesine arifler ehadiyet mertebesi demişlerdir. Bu mertebeye gaybul gayb, bilinmeyenin bilinmeyeni, kenz-i mahfi, gizli hazine de denir. Allah fikrinin kalpte zuhur ve tecellisi olan feyiz de feyz-i akdes ve feyz-i mukaddes diye ikiye ayrılır. Allah'ın ehadiyet sıfatının tecellisi olan feyz-i akdes, Allah'ın kendi kendine tecelli etmesi ve ayan-ı sabitiye var kılmasıdır. Feyz-i mukaddes ise varlıkların vücuda gelmesine sebep olan Allah'ın isimlerinin tecellisidir.
O güzel ve latif nur surete gelince, şekle bürününce kala burçlarının gölgeleri gibi sayılar meydana geldi. Burçları mancınıklarla yıkın da birbirinden bölünenlerin, ayrılanların arasındaki fark kalksın. Ben bu sırrı etraflıca açıklamayı, anlatmayı çok isterdim. Ama zayıf akıllı birisinin ayağının kaymasından, inkara düşmesinden korkarım. Vahdet sırlarının nükteleri, manalı sözleri keskin çelik bir kılıca benzer. Eğer kalkanın yoksa geriye doğru kaç. Bu elmas kadar keskin kılıcın karşısına kalkansız gelme. Çünkü kılıç acımadan keser. Kesmekten de ona usanç gelmez. Bu yüzden ben nükteler kılıcını kınına koydum. Bu konuyu gereği gibi derinleştirmedim. Yanlış okuyan birisi ters anlamasın, aykırı mana vermesin.
Kellimun nas ala kaderi ukuli. İnsanların akılları miktarınca konuşun buyuruyor ya. Bazı bilgiler keskin kılıç, elmas keskin kılıç gibidir. Ama senin kalkanın yoksa geri çekil diyor. Her bilgiyi de öğrenmeye gerek yok. İnne sem'a vel basar vel fuade. Sem'a, işitme, basar, görme, fuat, kalp. Bunların hepsi Rabbin katında mesuldür. Ve la takfu ma leyse leke bihi ilim. İlmin olmayan bir şeyin arkasına düşme diyor Allah-u Teala. Her bilgiyi öğrenmeye kalkmak iyi bir şey değil. O işin uzmanları öğrensin. Bazı konuları onlara bırakmak lazım.